Selam selam. Şöyle ağız tadıyla bir açılış yapamadık. Efendim herkese merhabalar. Ben Aslı Sevi. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, buraya alkış eklenecek. <laughs> Öyle istiyorum çünkü. Evet, biraz böyle şey şen şakrak bir şeyler olsun. Lakin e, bugün içimden sizlere birkaç kitap tavsiye etmek geldi. Çünkü neden olmasındı. E, bazen bana soruyorsunuz sosyal medyadan böyle tavsiye edebileceğin kitaplar var mı diye. Ben de ara ara paylaşayım istedim. Bugün ilkiyle başlıyoruz ve sizlere üç tane kitap seçtim. E, biri Ertürk Akşun'un Agafya'sı. Çok keyifli okudum ve bitirdim. Diğeri Paulo Coelho'nun Simyacısı ki bu kitap hayatımı değiştiren kitaplardan biridir. Bahsedeceğim. Diğeri de Jose Saramago'nun Körlüğü. Son zamanlarda sizler de birçok yerde duymuşsunuzdur bu kitabı eminim. Bundan da konuşacağız. Evet, o zaman Ertürk Beyciğimin kitabıyla başlıyorum. Efendim, hiç aşık oldunuz mu? Biliyorsunuz savaşlar hayatımızı birçok açıdan etkileyen trajedik olaylardır. Fakat e, savaşlar sürerken hayat da sürer. Yine yemek yeriz, yine güleriz, ağlarız, temizlik yaparız. Bir şekilde hayatımız sürmeye devam eder. Fakat süremediği noktada da bazen evimizi, yurdumuzu terk etmek zorunda kalırız. Burada bin dokuz yüz yirmide Ekim devrinden sonra ülkesini terk eden Ruslar ve o Rusların İstanbul'daki hayatları ve kurtuluş mücadelesi veren bir Türk ordusu, daha doğrusu Kuvayi Milliye ordusu ve o dönemde yaşanan bu aşkı anlatıyor. Size bunu nasıl söyleyebilirim? Çok üzerine düşünmeden konuşuyorum çünkü kitabın bende bıraktığı etkiden yola çıkarak sözler sarf ediyorum. Efendim burada savaş zamanı İstanbul'a sığınmış bir Rus kadının iki kişiye duyduğu aşkı görüyoruz. İyi ki tabii ki de çok spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum. İki aşk var fakat biri hepimizin aslında rastlayabildiği, sevilmekten kaynaklanan bir aşk. Diğeri ise daha tutkulu, iki tarafında birbirini hem çektiği hem de ittiği bir aşk. Hepimizin başına gelmiştir diye düşünüyorum. O yüzden hiç aşık oldunuz mu sorusuna mutlaka evet dediğinizi duyar gibiyim. Hepimizin canını yakan birçok aşk yaşamışızdır mutlaka. Fakat hepsinin duygusu farklı farklıdır. İnsan bir kere aşık oldum diye bunu deneyimledim ve sonsuza dek bu aşkın acısını ya da mutluluğunu taşıyacağım diyemez. Çünkü her aşkın karakteristiği de kişilerle değişiyor. Bu yüzden bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü o savaş zamanı ne kadar şiirsel bir aşk yaşandığına inanamayacaksınız. Umarım bizim başımıza gelmez. Aşk kısmı gelir fakat o trajediler bizim başımıza gelmez diyorum. Evet, ilk tavsiyem budur. Evet, simyacı. Aslında çoğu zaman başucumda tuttuğum ve keyifle okuduktan sonra da ara ara açıp bazı satırlarını okuyunca kendimi çok çok iyi hissettiğim bir kitap. Ve benim için sihirli kitaplardan bir tanesi. Bir diğer sihirli kitabımı da ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Gerçekten insanı Hayat yolculuğunda umutlandıran, aradığı şeyin aslında kendi içinde olduğunu söyleyen çok kıymetli kitaplardan bir tanesi ve yıllar boyunca birkaç yılda bir eminim açıp okumak isteyeceksiniz ki hala okumadıysanız. E, elimde de çok çok eski bir baskısı var. Ben keyifle okuyorum ve kendi kişisel menkıbesini bulma yolunda ilerleyen bir çobanın hikayesi anlatılıyor. Ve bu hikayede karşısına çıkan kişiler aslında onun köşe taşları oluyor. Bazen olumsuz görünen şeyler olumlu yerlere götürüyor onu ve aslında hepimizin çıktığı yol ve gittiğimiz yer, aradığımız şey aynı. Ve aradığımız şey bazen aslında tam da yola ilk çıktığımız yerde olabiliyor. Zorlu günlerden geçiyoruz. Çok çok kötü şeyler yaşamış olabiliriz. Ailemizi kaybetmiş olabiliriz. Hayat amacımızı kaybetmiş olabiliriz. Ama bazen yaşadıklarımız bizi daha güçlü ya da daha olgun bir insan yapıyor. Başımıza gelen şeylere elbette ki tevekkülle yaklaşacağız. Haksızlık varsa karşıda çıkacağız fakat güzel değerlendirip oradan çıkarılacak dersleri de en iyi şekilde görmeye çalışacağız. Ve bence simyacı hepimiz için çok çok iyi bir rehber. Hmm, çok seviyorum. <laughs> Ve Jose Saramago, Körlük. Biliyorsunuz toplumumuz ve dünyamız, dünya insanları uzun zamandır kaos ortamında yaşıyor. Aslında varoluşumuzdan beri bir kaosun içinde yaşıyoruz. Fakat bazen topluluklar kendilerini şahsen hiç yapmayacakları durumların içine sokabiliyorlar ve bize dayatılan şeyleri hiç sorgulamadan kabul edebiliyoruz. Körlük sadece gözlerin kapanması değil, bazen kalbin de asla görmemesi, duymaması. Burada anlatılan aslında bir kişiyle başlayan körlüğün tüm topluma yayılmasıyla birlikte bir salgına dönüşmesi sonrasında insanlığın insanlıktan çıkması. Şöyle düşünün, gözleriniz tamamen görmüyor. Bu normal bir körlük değil ama bembeyaz bir körlük düşünün. Ve herkes bu noktadan sonra kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç, güzel, çirkin hiçbir ayrım kalmadan eşit bir şekilde yaşamaya başlıyor. E haliyle sizi yönetenler de eşitleniyor sizinle. Tüm sınıf farkları ortadan kalkıyor, malın, mülkün ortadan kalkıyor ve insanlığın ortadan kalkıyor. İnsanlığın ne kadar vahşi bir noktaya gelebileceğini hepimiz net bir şekilde görebiliyoruz. Elbette ki bir kişinin mücadelesiyle her şey bambaşka olabiliyor. Aslında bizler de içinde bulunduğumuz toplumda ya da her ne durumdaysak, neyle başımız dertteyse orada umutsuzluğa kapılmadan mücadele etmeliyiz, edebilmeliyiz. Ve tek bir kişiyim, benden ne fark eder ki demeden bunu yapmalıyız. Aa ben konuşacağım, kimse beni desteklemeyecek. Bu değil. Varacağımız noktaya varmak için bir adım atmalıyız. Ve o bir kişi belki de sizsinizdir. Belki de benimdir. Belki de bir başkası. Ama o bir kişinin mutlaka harekete geçmesi gerek. Bu yüzden bu kitabı mutlaka uyanmak isteyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Aslında zamanın hiçbir önemi yok. Bu kitap her dönemde insanlığın düşebileceği durumlardan bahsediyor. Dayatmalara karşı ses çıkarmamasından tutun da <sighs> Yapılan hataları asla görmemesine kadar birçok şeyden bahsediyor ve bir insanın aslında medeniyim dediği noktada elindeki bazı imkanlar alınınca ne kadar vahşileşebileceğini anlatıyor. Aslında günümüze de çok uzak değil. Biraz daha dikkatli bir pencereden bakılırsa bu da günümüzün rehberi olabilir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım sizler de sevdiğiniz kitapları, tavsiye ettiğiniz kitapları aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bize abone olmayı <laughs> ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sevgiler.